Herkese merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle neden diş hekimliği fakültesi seçmemeliyiz? 5 tane ana başlık altında konuşacağız. Aslında daha çok sebep var ama ben kısa kesmek için videoyu küçük bir şekilde özetlemek istedim. Şimdi neden diş hekimliği fakültesi seçilmez? Esasen buna gelmek gerekiyor ve ben şu an son sene geçecek bir kişiyim. İnşallah tabii sınavları verirsem. Son iki sınavım kaldı. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. İş garantisi var diye insanlar diş hekimliği bölümüne gelmek istiyorlar. Ama maalesef ki gelecekte iş garantisi denen bir şey olmayacak. Neden? Çünkü şu an en son bildiğim kadarıyla 108 tane fakülte açılmıştı. Bu 5 sene öncesinde neredeyse yarısıydı fakülte sayısı. Gittikçe artıyor. Belki 5 sene sonra daha da çok artacak. Bu ne demek oluyor? Yani çok kişi mezun olacak. İş bulmakta sıkıntı yaşayacaksınız ki şu an dahi belki iş bulamayan insanlar vardır. Yani iş garantisi yok diyebiliriz. İş garantisi var diye gelmeyin. Ayrıca bir diğer şey de maaş konusu. Diyorlar ki işte 8.000 TL 10.000 TL maaşı var. Aslında evet 8.000 10.000 TL civarında maaş alıyorlar. Hani genel itibariyle devlette de sanırsam o civarda. Ama şöyle bir şey var. Özelde de belki alabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Şunu demek istiyorum. Neden bir insan bu kadar şeye katlanır da ve 8-10 bin TL için çalışır? Ki zaten şu an Türkiye şartlarında 8-10 bin TL'nin değeri ne kadar, o da var da o tartışılır da. Yani ben hani şu an şunu düşünüyorum. Bir insan gerçekten bu para için bu meslekleri istiyorsa zaten hani neden gelmesi için onu açıklayacağım. 8-10 bin TL maaştan bahsediyoruz ve burada gerçekten minimum 5 sene, minimum 5 sene büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz. Büyük şartlar altında hani zaten arkadaşlardan bilirler. Bu kadar çalışacağınıza ve garanti değil hani bu parayı alacağınız, ticaretin herhangi bir alanında kendinizi oraya verip de bu kadar bu özveriyi oraya verseniz emin olun ki çok çok daha fazlasını kazanırsınız. Hem sadece kendinize değil ülkeye de zaten büyük bir katkınız olur. Belki de bir hastane kurarsınız. Biz geliriz orada çalışmaya gideriz. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu demek istiyorum. Parası için bu bölümler seçilmez. Bunu buraya geldikten sonra diyebiliyorum. Gerçekten para isteyen zaten paranın çoğu ticarettedir. 10'u 9'u ticarettedir. Para için gelmeyin demek istiyorum. Kısacası bunu da geçtim. Üçüncü olarak da şunu demek istiyorum. Dersler çok yoğun. Gerçekten bayağı yoğun, bayağı zor. Ders yoğunluğu zaten var. Bunun üzerine bir de hoca size zor soru soruyorsa, kazık soru soruyorsa geçmiş olsun. Bırakmak isteyen hoca rahat rahat sizi bırakabilir. Öyle bir bölümde okuyorsunuz. Ki zaten şunu da burada demek istiyorum. Pratik dersleriniz olacak. Orada sözlü olacaksınız. Sözlüğe gireceksiniz. Velev ki hocayla bir tartışma yaşamışsınız daha önce. Hani aranızda bir sürtüşme olmuşsa hoca sizi orada yüz yüze sözlü yaptığı için, hani soruları kendisi belirlediği için bilemediğiniz yerden bir soru sorduğu zaman sizi bırakma ihtimali yüksek. Düşünün artık hani böyle bir bölümde okuyorsunuz. Çok yoğun dersi var. Gerçekten 1-2. Sınıflarda zaten genel insan vücuduna hakim olmanız gerekiyor.
3. sınıfta kısmen giriyorsunuz diş hekimliğine. 4'te baya baya derinlemesine dalıyorsunuz. 5'te genel olarak hasta bakıyorsunuz. Yine teorik olarak dersiniz var. Gerçekten çok yoğun bir ders aralığı var. Zaten sınav haftası ayrı bir stres. Ben şu an sınav haftasındayım. Mesela 2 hafta garanti bizim hani şu an sınavımız sürüyor final olarak. 2 hafta ortalama hani günde bir tane sınav şeklinde ilerliyor. Ve bunun öncesi de var. Öncesinde çalışmanız da gerekiyor tabii ki. Yoksa geçemezsiniz. O dersleri zaten okuyarak anca biter, hani bir ay içerisinde belki anca okuyarak bitirebilirsiniz. Dördüncü olarak da işte diyorsunuz ki diş hekimliği kazandım, aileniz sizi övüyor veya seviniyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Diyorsunuz ki evet güzel bir başarı puanı elde ettim ve bu bölüme geldim. Fakülteye giriş yapıyorsunuz, ilk sınıftasınız. Güzel karşılanmak istiyorsunuz. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorsunuz. Sizden daha iyisi yok gibisi düşünüyor olabilirsiniz ama pratik derslere girdiğinizde veya teorik dersi de olabilir. Azar yeme ihtimaliniz var. Ne demek istiyor diye soruyor olabilirsiniz bana. Evet, gerçekten azar yiyorsunuz. Sizi o gözetleyen hani arkadaşlar, asistanlar veya başka birisi. Ama bunu şunu demek istiyorum. Her fakültede değil. Tabii her kişi de yapıyor bunu. Bazı insanlar yapabiliyor. Sen bunu niye böyle yaptın? Niye böyle hani örnek veriyorum sabun keserken olmamış gitti de yap gibisinden falan. Hani sabun keserken üzülmeyin bunlara da ileri dönük olarak diyorum. Bir hiyerarşi var. Bu hiyerarşiler içerisinde siz yeni başladığınız için hani dipteyseniz en sondasınız. Gerçi şu an ben de dipteyim hadi. İlerlesek de yine dipte olacağız. Sonuçta bir üst basamaktaki kişi size kızabilir, darılabilir. Onun belki günün olmayabilir. Bu yüzden siz hakaret diyebilirsiniz. Bunu emin olun ki diş hekimliği fakültesi okuyan çoğu kişinin başına gelmiştir. Ne çilelerle böyle laboratuvarda vakit geçirmiştir, işte ölçü almıştır, bilmem ne bilmem ne bir sürü şey var. Onlara detaylı olarak girmeyeceğim. Evet, yani böyle al bebek gül bebek içinde fakülteye giriyor olabilirsiniz. Ama beklentinizi çok yükseltmeyin. Bunu demek istiyorum. Beşinci olarak da bence bu da önemli. Mesleki deformasyon var. Ne demek? Bir, ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Gerçekten ben şu an mesela pratik eğitimlere biraz az çok katıldım. Ne demek pratik eğitim derken hasta bakımı demek istiyorum. Ne yaptığını birinci sınıftayken ben bilmiyordum. İkinci sınıftayken de çok belki vakıf değildim. Belki siz de öyle olacaksınız. Ama bence gidin bir diş hekimi yanında bir gözetleyin. Bunlar ne yapıyor? Bir, hasta bakarken en basitinden kanal tedavisi yaparken beliniz bükülüyor. Ya o kanal tedavisini gerçekten yapmak istiyorsanız, yani gerçekten güzel yapmak istiyorsanız eğer illaki belinizi büküyorsunuz. Bakıyorsunuz belki ayna yeterli olmuyor. Eğiliyorsunuz sonuçta ve bu eğilme böyle 5-10 dakika değil, saatlerce eğilmeden bahsediyoruz. Belinizin bükülmesinden bahsediyoruz.
İlk başlayanlar için tabii ki belki ilerleyen aşamalarda da, hani ilerleyen zamanlarda da bu değiştirilmezse böyle gidebilir. Bel fıtığı olma ihtimaliniz, boyun fıtığı olma ihtimaliniz yüksek. Spor yapmanız gerekiyor tabii ki. Peki başka ne mesleki deformasyonunuz var? Türkiye şartlarında yine hastadan, zaten belki haberlerden de takip ediyor olabilirsiniz. Yine hastalardan da tepki yiyebilme imkanınız var. Yani şiddet hani şeyleri de var biliyorsunuz. Bu da bir belki dezavantaj olarak geçebilir. Mesleki dezenformasyondan başka ne söyleyebilirim? Bir de şu var. Çok derin iniyorsunuz. Mesela oral kaviteden bahsediyoruz. O kadar derin iniyorsunuz ki artık 4'te 5'te belki doktora da daha da yükselirseniz bir nevi dış dünyadan izole gibisiniz. Derinleştikçe dış dünyadan izole oluyorsunuz. Aslında diğer bölümlerde de belki böyle olabilir. Zaten böyledir de büyük ihtimalle. Ama bir düşünün bakalım, hani belki başka bölümlerde derinleşmek istiyor olabilirsiniz. Bu kadar derine indiniz, bu kadar içinden çıkılmayacak bir yerdesiniz. Ne demek derine inmek ne demek? Yani oral kavitenin ne var ne yoksa bilmeniz gerekiyor ve derinleşmeniz gerekiyor. Gerçekten çok şey var. Zaten insan bedeni çözülememiş hala çoğu şeyi siz hala onu çözmek istiyorsunuz gibisinden bu da aslında bir mesleki dezenformasyon olabilir. Çünkü bir topluluğa gittiğiniz zaman onların dilini anlamayabilirsiniz. Onlar zaten sizin dilinizi genelde anlamazdı da. Bu da belki olabilir diye düşünüyorum ben. Bunları değerlendirin. Sorularınız varsa bana yazın. Bunun belki daha geniş yapmasını yine çekebilirim. Birkaç yanıma arkadaş alıp. Şu anlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzel seçim yapın.